İki kişi var Abdi abi.
Kaç kişi?
İki kişi.
Canlı mı yapıyorsun?
Şu an canlıyız. Ee, canlı yerimiz İsabeyköy Felahiye. Kayseri'den yayınımız. Abdi abi onlar gelirler, bizi takip ederler. Bu canlı yayını, videoyu sonradan bakıyorlar.
He, sonradan bakarlar.
Sıkıntı yok.
Evet.
Anlatmak istediğim bir şeyler varsa Abdi abi anlat, oradan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Ben Abdi Karer, İsa Bey köyünden, aynı zamanda Strasbourg'da çalışıyorum. Strasbourg Milli Görüş Teşkilatlarında bölge idaresindeyim. Cemiyetine orada çalışıyoruz. Elhamdülillah yıllardır, elli yıldır milli görüşçüyüm. Ben aynı zamanda sonradan olma milli görüşçü de değilim. Ve geri de <clears throat> olduktan sonra cayan milli görüşçü de değilim. Ben orada sabit olaraktan bekliyorum.
Tam köklü bir saattesin.
He. Aynı zamanda tabii ki izin zamanları da memleketimize, Kayserimize geliyoruz memleketimize. Buraya geldik, gelince de <clears throat> benim bir güzel bir kardeşim var, bir abim var. O beni gezdirmeyi çok ister. Devam edeyim mi?
Devam edelim.
O, o beni gezdirmeyi çok istiyor. Bizim kırk yıldır efendim bakmadığımız, çekmediğimiz, görmediğimiz bağlara gezdirmek için beni götürüyor. Ben de
Yani lafını keseceğim de bu arada başına geçmiş olayı anlatıyor.
e, efendim ben de onunla beraber gidiyorum.
Buyurun.
Tabii her gittiğimizde de ben kendimi bir o şeylerden, bağ damlarından aşağı doğru yuvarlıyoruz. E, iki seferim var. E, abimle veya diğer amca çocuklarıyla böyle gittik. Birisinin videosunu çekiyorum. Sezai Karer'in videosunu çekiyorum, amcamın oğlu. Orada videoyu çekerken tabii ki amcamın oğlu biraz dindardır.
Amcaoğlunu.
Biraz da şıklığı da var herhalde. Otur düşersin, başına bela olursun dedi. Ben de yine ayakta durarken birdenbire ne olduysa ondan konuşurken biz oradan yuvarlanmaya başladık. Yani bağdan yuvarlandık. Tabii bir ara kendimize geldik. Kafayı falan yaraladık aslında. Fazla bir kan falan olmadı da. Ondan sonra tekrar bu iş bittikten sonra devam ederken bir daha ben yuvarlandım. Aynı bağda, e, aynı yerde efendim köye kadar çıktık geldik.
Aynı yerde aynı zaman.
Felahiye ilçemize gittik. Orada tabii doktorlara falan göründük. E, doktorlar da bir şey yoktur dediler. Biz geri döndük. Tabii bu birinci seferiydi. Aynı zamanda bir ikinci sefer şeyimiz de var. Yine bir gezmemiz vardı.
Ana yoldan gidiyoruz, asfalt yol. Kayseri'den gelir yol, bizim köyden İsa Bey'den Yozgat ilinin bazı ilçelerine, köylerine oradan bağlantı yapıyoruz yani. O yol üzerinde gezerken e, çocukluğumuzda şeyler vardı. Neydi onun adı biraz önce dediğim?
Bağ, pilit, pilit ağaçları.
Pilitler. E, pilit ağaçları vardır. Onlar da bayağı meyvelerini vermişler. Bir iki tane alalım da bir bakalım dedik. Ana yoldayım, asfalttayım. Asfalttan kolumu uzattım, oradan pilit alıyorum. Tabii ki bu arada bir tane aldım, iki tane alınca üçüncüye dayanamadım herhalde. <laughs> Dereye yuvarlandım. De, dereye yuvarlandım. E bir de abim tabii biraz ilerlediydi. Birkaç metre benden ileri doğru gidiyor. Ana yoldaydı. Yani asfalt yol yani. Bir de baktı ki ben oraya yuvarlandım. Abim koşarak geldi. Aman kardeşim dedi. Dedim aman kardeşim sen gelme. Ben <laughs> buraya, buraya kadar düştüm. Sen bari gelme, geri çıkamazsın dedim. Ben yine biraz çıkabilirim dedim. Tabii ki oradan kalktık. Ee, kardeşim aynı zamanda üzerimde öyle bir kan akıyor ki yağmur yağmış gibi. Kanı yedik. Devam edelim.
Devam et, devam et.
Tabii ki yine aynı zamanda ilçenin hastanesine gittik. Orada bizi kontrol ettiler, baktılar. Dediler senin durumun çok tehlikelidir. Ne yapalım? Doğru ambulansı çalıştırdılar. Bin bakayım Abdi amca dediler bize. Oradaki doktor Selçuk Bey var, bir doktor var orada. O da benim tanıdığım olur. Öyleliğine biz bindik <clears throat> arabaya. Kayseri'ye doğru giderken bir de baktı jandarmalar yolu kesmişler. Dur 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 dur. Bize işaret verdiler. Durduk. Neyse yanına vardık. Hemen dedim ki